Alpha Rice kullanıyorum. Altıncı şişeyi bitirmek üzereyim. Çok memnunum.
Bende de sinirsel ve kas güçsüzlüğü vardı. sekiz aydan beri kullanıyorum. Çok memnun kaldım Alpha Rice'tan.
Ben <clears throat> geçen yıl kışın birdenbire ayaklarım tutmaz oldu. Ayaklarımda şişlikler oluyordu. Ben e, sipariş verdim ki Alpha Rice bir e, Alfa Siyam geldi. Baya bir memnun kaldım.
Yani bir yıldır biz de kullanıyoruz eşimle beraber, memnunuz.
Anneme e, on birinci aydan beri kullanıyoruz. Annemde kemik erimesi vardı. Kolesterol vardı. E, babamda prostat vardı. E, o günden beri kullanıyoruz. İyi, memnunuz.
Kullanmaya başladım Alpha Rice'ı. Şu anda da Alpha Rice kullanıyorum ve memnunum.
Ben de iki kutu kullandım. Ee, genel olarak e, nasıl desem bağışıklık sistemini güçlendirdiğini düşünüyorum.
Ayaklarımda güçsüzlük vardı. Şu anda kendimi daha iyi hissediyorum.
Bir yıla yakındır kullanıyoruz Alpha Rice'ı. Çok faydalı yani.
Ben romatizma hastasıyım. Romatit, artrit diye bazı şikayetlerim var, tansiyon gibi falan. Aldım, aldığım günden beri rahatladım.
Bir senedir kullanıyorum. Herkesin içmesini tavsiye ediyorum. Ben rahatladım, memnunum.
Alpha Rice'ı tavsiye üzerine kullanmaya başladım. Kendim astım hastasıyım. Çarşıya, pazara çıkamıyordum. Dizlerim tutup merdivenlerde çıkamıyordum, yürüyemiyordum. Üç aydır kullanıyorum tam. Şimdi dördüncü ayımdayım. Dört aydır yani bir aydan sonra faydasını görmeye başladım. Şimdi çok rahat çarşıya, pazara çıkabiliyorum. Yani merdivenlerden çıkabiliyorum. Nefesimde düzelme hissediyorum. Allah'a şükür yani normal hayatıma dönebildim. Çocuklarımla falan ilgilenemiyordum önceden. Sürekli yataklarda sürünüydüm. Çok şükür elhamdülillah şimdi iyiyim.
Biz Alpha Rice'la beş yıl önce tanıştık. Tanışma sebebimiz arkadaş tavsiyesi üzerine. Çocuğumun sürekli hastalanması, kansızlık problemi olması, işte bademciklerinde sorunların olması. Alpha Rice'ı denemeye karar verdik. İlk kullandığımızda birkaç, bir ay içinde etkisini görmeye başladık. Birkaç ay içinde zaten çocuk halsizlik problemi düzeldi. İştah problemi düzeldi. En son doktor kontrolüne gittiğimizde kas yapısının çok iyi olduğunu, zaten hocaları da, futbol hocaları da işte çocuğun kas yapısı, işte güçlü olmasını neden diye sordular, bu kadar çocukta bu kadar enerji. Biz bunların hepsini Alpha Rice'a bağlıyoruz. Alpha Rice kullanmaya başladıktan sonra çocuğumun okuldaki başarısı daha da etkili oldu. Derslerindeki olsun, arkadaşlarıyla geçimi olsun çok etkisini gördük. Her anne babaya tavsiye ediyorum. Biz Alpha Rice'ı ailecek kullanıyoruz. Ben de kendimde migren rahatsızlığı olduğu için denedim ve çok etkisini gördüm. Kullandığım zaman zarfı içinde ağrılarımın gerçekten azaldığını ve sıklaşmadığını gördüm.
Bende astım hastalığı var, öksürüyorum. Kendim kullandım, çok memnunum. Kullan, herkesin de kullanmasını tavsiye ederim.